Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden ben e, E P çekilişleri yapmıştım. Bu videoda gene E P çekilişi olacak. E, birinciye üç bin E P, ikinci ve üçüncüye bin iki yüz elli olmak şartıyla. E, çekilişe katılmanın kuralları zaten belli. E, video like atacaksınız, video yorum yapacaksın. Oynadığın sunucuyu falan yazarsan ben direkt senin sunucuna gelip işte karakterini görürüm. Ondan sonra Instagram, WhatsApp aracılığıyla da kodunuzu teslim ederim. Ondan yana hiç sıkıntı yok. Çekilişi kazanan arkadaşlarla daha önceden konuştum. E, videoyu sonuna kadar izlemek gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Ne kadar eski takipçi olursan, ne kadar yeni olursan bu hiç fark etmiyor. Video izlenme süresine bağlı bu. Şimdiden e, çekilişi kazanan arkadaşı tebrik ederim. Abilerim, kardeşlerim, donate sayfamız açıldı. ByNoGame üzerinden aşağıdaki linkten bana donate gönderebilirsiniz. Sizlere daha fazla içerik üretebilmem için, daha fazla çekiliş olması için desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun.
Tabii hırsız eldiveni düşürmek için nereye gitmemiz lazım? Hızlı orman dediğinizi duyar gibiyim ama yanlış. Bak tam olarak buraya geleceksin. <laughs> Ben bunları biraz önce atmıştım.
Ne kadar komik.
Şimdi gelip keseceğiz. Niye? Eldiven lazım. Bugün şöyle bir şey yapacağım. yedi sekiz saat, bilemedim belki dokuz saat. Şu kralı yakala eventinden kasacağız. Şöyle bir tanesine bir girelim. Tabii benim eskiden kuşağım vardı, tılsımım vardı. Onlar varken şu metne on beş K'dan fazla vuruyordum. Şunun sesini iyice bir kısayım ben. Şöyle kalsın bu. on beş K gibi bir hasar vuruyordum. Şimdi maalesef olmadığı için on K vuruyoruz. Yapacak bir şey yok. Yeterli bu kadar da. Bakalım eldiven düşecek mi? dört yüz yirmi beş drop'umuz var. Sıkıntı yok. Her şey tas tamam. Kaç tane var bu arada? bir, iki, iki tane varmış. Eldiven yetmeyecek bize. O yüzden hızlı ormana gideceğiz. Şurada
Hırsız eldiveni gördüm, aldım.
bir kitabı neymiş? Kurt nefesi. Çöp. Pelerin filan falan fistan yok. Aha var lan. Tamam, pelerini aldık. Şimdi şu diğer metne gelelim. Şunu da kestikten sonra gidip E T P görevini alırız. Şuradaki metinlerden de E T P görevini bitiririz. Şöyle kes, keselim biraz, sonuna doğru ben kaydı açarım, bakalım düşecek mi. Bu arada yüz yetmiş bir tane kralı yakala var. Metin keserek kasabilirsiniz. Metin keserken de güzel geliyormuş. yirmi üç tane oldu. Şuradan bir eldivene bir bakalım. Eldiven şu pelerini alırız, lazım olacak. Kutlama kağıdını da alırız. Eldiven yok mu? Eldiven yok. Gidip şu E T P görevini alalım. Şu metinleri de temizleyelim. B K'larına falan da bakarız. Görüşürüz. Bak bak. Ne yapıyorsun lan sen? Armut.
Ah be kardeşim. Ah be çocuk. Taceddin ne yaptın? Ah Mehmet. Ah Mehmet. Mehmet ölmüş. Metinlerimi kesmesin de ne yapıyorsa yapsın. Beceriyi alayım. E T P'ler zaten orada kalacak. Bak metnimi kesiyor işte. Böyle olmaması lazım kardeşim. Sonra ben seni kesince ben suçluyum. Ama keseceğim seni. Bekle şu metni keseyim. Sen zaten metni de kesemiyorsun. Çok yavaşsın. Bakayım. Ha, adam canını daha buraya getirmiş. Benim için her kralı yakalayı gösterecektim. Pardon. Pardon pardon pardon. Şöyle güzel kasıyor abi. Metin keserken de sen bir öl lan. Ay ay. Ama bende suç. C birde buraya niye atıyorsun ki? Şu öte taraflara at. Tarlara at. Bence sen kılıç çevirmeye gidersin gibi. Aa. Neyse şunları keseyim, temizleyeyim, ondan sonra görüşürüz. Şöyle dört tane E T P'yi yaptık. Ama C bir olduğu için biraz laklı. Ee, şimdi Kızıl Orman'a gideceğiz. Kızıl Orman'a değil, direkt şuradan. Benim geri dönüşlerim vardı eskiden de. Bunlar şey yapmış, daha bana vurma. Ben iki üç tane eldiven düşürürüz sanmıştım ama metin çıkmadı. O yüzden mecbur gideceğiz. Gidelim bakalım. Orada şimdi hileci yoksa iki üç tane metinde eldivenimizi düşürürüz. Dün bir tane yeşil şans açayım dedim. Belki tılsım çıkar. O bir taneden de ikincide çıktı. altmış yüz yirmi K mı oluyor? Böyle bir şey. V S'lik Sura'ya mesela çıkartmak istediğim zaman rahat bir envanter açıyorum, anca çıkıyor. Savaşçıdan açıyorum, birinci sandıktan iki üç tane geçiyorum, bekçiler çıkıyor. İşte bu da Metin ikinin adaleti. Gizem. Merhaba kardeş. <laughs> Evet, Kızıl Orman'a geldik. Şöyle bir tane de metinimizi bulduk direkt girişte zaten. Şu arka tarafta da bir tane hileci var. Hı. Bilmiyorum ama bir tane hileci var burada. Bakalım bundan düşecek mi? Şunu bir keselim. Şu hileci olan. Bu arkadaş şimdi büyük ihtimal Türk değil. Şimdi klavyesi Türk olmadığı için bize böyle isimleri böyle gözüküyor. Büyük ihtimal
Aa, nereye gitti lan?
Arap. Oğlum itemler nerede? Lan?
Oğlum itemleri aldı. Oha. Lan. Abi dur bir karakter atayım. Ben mi yanlış şey yapıyorum? Ne oldu lan öyle? Oğlum bana düşen itemi aldı adam. Haydi. Yalnız büyük sıkıntı ha. Öyle bir şey mi olur lan? Heh.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Tamam, lag girmiş. Lan dedim nasıl olur? Bana düşen itemleri aldı gitti diye. Eldiven. Gerçi eldiven düştüyse de almıştır zaten. İsmi gitmiş ki. Sandığımı ver. Allah sizin gibi hilelerin belasını versin ya.
<laughs> Amin.
Vallahi bıktık şunlardan ya. Bir de beyler size bir şey soracağım. Şimdi benim öfke G altı. Bunu P yapalım mı yoksa G altıda kalsın mı?
Boş ver Keloğlan.
Yani zaten hesap şu an elli beş. Ama bu hesabı da zamanı gelince şampiyona atarım. Belki zihinsele çeviririm diye. Ee, boşuna kötü falan okumak istemiyorum ama.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu eldiven niye düşmüyor lan? Yorumlara yazın. P yapalım mı yapmayalım mı? Ama ileri işte ileride zihinsele çevirebilirim. O yüzden yapmıyordum ben. Bakalım.
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun.
Şimdi beyler eldiveni düşürdük geldik. Şöyle altmış sekiz tane efsun nesnem var. Bunları zor zamanlarda çıkartacaktık piyasaya. Neyse bakalım altmış sekiz tane efsundan inşallah hepsini harcattırmaz. Şöyle güzel bir şey istiyoruz. Yani otuz beş on kritik, on delici falan.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he?
Şöyle bir tane atalım. Oğlum on bir beceri on kritik değil. Şöyle güzel bir şey çıksaydı iyiydi bak. on bir ne lan? Lan ortalamaya patlasaydı iyi olurdu aslında ya.
Tabii efendim.
Neyse şöyle bir atalım bakalım. on altı on kritik, yirmi iki ortalama, on iki zeka, yirmi iki ortalama, yirmi beş abi hissettiriyor, yüksek bir şeyler gelecek gibi ama
Hissediyorum, geliyor.
İnşallah patlatmaz bizi. Şöyle yedi, on bir, dokuz, on sekiz, dört beceri, dört beceri, on dört ortalama. Abi ilk başlarda güzel gösteriyordun bak. Yeme bizi. iki, on altı, iki beceri, on bir ortalama, on dokuz, yirmi sekiz falan filan, beş, on beş. Oğlum bizim bu Efsun'dan yana niye şansımız yok ya? Bu kadar şanssız olamayız var ya. Şöyle yerini değiştirelim. otuz bir hadi.
dokuz, yirmi ort, on sekiz, yirmi üç, yirmi altı değil beş, on sekiz, on dokuz, yirmi üç, on, beş, yirmi beş gördük değil mi en fazla? Ulan var ya, şöyle hızlı hızlı atalım, zaten gelmeyecek bir şey. Gerçi gelen bir Efsun'da geliyor ama o bize gelmez maalesef. yirmi ortalama on ikiymiş. sekiz, dört, otuz bir ortalama ver. <laughs> En yüksek otuz biri gördük. O da yani çok çöp. Şuna bak, yirmi üç ortalama on derece. otuz bir on derece olsa belki de yani hiçbir şey gelmez mi arkadaş ya?
Ağlama hadi oyna.
altmış sekiz tane Efsun'da yani otuz beş olur falan filan olur. Bu yay var ya, bu yay lanetli. Vallahi billahi lanetli. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki o kadar ya Efsun yaya atılır mı? Ama o Efsunları ben zaten Paskalya'dan oradan buradan kasıp topladım yani. Hepsi <laughs> gitti. Şimdi şu simyaların süresini bir uzatayım geleyim ben. Yoksa şuradan bir antika gelir mi? Hayret. Tık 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 yaptık geçti. Şans işte, bazen oluyor bazen olmuyor. Hani demiştik ya bu çıkan dolunayları işte demircide basıyoruz falan artısını. Şöyle hepsini bir artı altıya kadar götüreyim. Hiç kaydı kapatmayayım, zaten hiçbir artı dokuz olmayacak. Hepsi artı beş artı altıda patlayacak. Bu gitti mesela. Adaya ilk veda eden kişi derken. Hayret. Hemen şunları da bir hızlı hızlı basalım. Allah Allah. Artı beş oldu. Artı altı. Bak sen. İki tane artı altı var. Hop yandı. Hop.
Sen kahin misin?
Hep aynı şey. Artı altıya kadar yani bazen geliyor, tamam mı? Artı yedide bom. Yapacak bir şey yok zaten de onunla dedim artı altı. Beyler şimdi size bir şey söyleyeceğim, bir şey anlatacağım. Siz de bana hak veriyor musunuz, hak vermiyor musunuz? Söyleyin. Şimdi biz e, farm videoları çekiyoruz. Ne bileyim işte Paskalya olur, Kralı Yakala olur, odur budur şudur.
Sizce bunlar mı daha güzel yoksa ticaret alanına girip size şöyle ticaret camından şu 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 bu şu böyle şeyler mi göstermem daha güzel? Mesela açacaksın ticaret camını, şuradan item bakacaksın. Şunu aldın, şunu yaptın. Bak şu item şöyleymiş diyerek yirmi dakikanızı mı çalayım hayatınızdan? Yoksa farm videolarım daha keyifli oluyor. Yani mesela benim keyif aldığım şey farm yapmak abi. Ben ticaret camından item alırken size bunları göstermeyi yani istemiyorum. Biz de item alıyoruz, biz de item koyuyoruz, satıyoruz. Bu arada pelerin almadan buraya niye geldik biz? Ne? <laughs> Size göstereceğim ticaret camıyla bir şeyler alımını. Yani demem o ki videolarda daha çok böyle ticaret alanında, yani çarşıda mı vakit geçirelim yoksa farm mı yapalım? İşte artımı basalım, ne bileyim, daha yeni gördünüz yetmiş tane Efsun'u hiç ettik. Efsun videolarımı, sandık açımını ben hiç sevmiyorum zaten. Sandık açmaktan da nefret ediyorum. Sevmediğim şeyler arasında. Ama eğer ki kralı yakaladan açacak olursak bunu tabi videoya alırız. İçinden ne çıktı, kaç metal çıktı, iki yüz sandıkta kaç tane aldık, hadi üstünde yüzük de yok. Ah, nefret ettiğim şeylerden birisi. Belirtin yorumlarda neyi yapalım neyi yapmayalım. Ona göre biz de kendimize çeki düzen veririz. Yani farm yapmayız. Ticaret alanında geçeriz. Sohbet muhabbet ederiz. Ben hoşuma giden şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Biraz önce bir tane antika elmas basmıştık yani Ender'den falan filan. Gittim bunun yanına bir tane eş aldım. Dedim belki efsanevi olur. Neden olmasın? Şöyle direkt vuralım bakalım. Evet, gördün mü, efsanevi oldu. Şimdi efsanevinin piyasasına bakalım ne kadarmış. Efsanevi ejderha yedi altmış. Hemen pazara atalım arkadaş. Pelerimizi alalım gidelim. Beyler şöyle biraz pelerin aldık. Üçüncü kata doğru gidiyoruz. Yeter mi bu bize? Yetmez herhalde. Ben çünkü dört saatlik Ayşe event olduğunda zaten bin beş yüz tane falan basıyorum. Yani her odada iki üç tane atıyorum. Yetmediği yerde gider alırız. Size bir tavsiye vereyim. Normalde kendim de yapmayı düşünüyordum ama şimdi bu Şeytan Kulesi'nin yedinci katı olması lazım. Bu anahtar düşürdüğümüz yer var ya, boring bilmem zinc bom mudur nedir, öyle bir anahtar düşürüyoruz. Mesela orada üç saat boyunca pelerin basmadan kralı yakala kasabilirsin ama ben üşeniyorum doksan level hesabı alıp götürmeye, şimdi arka tarafta kastığı için al götür filan, yani bu daha keyifli geliyor, bilmiyorum, dokuz saat kasmam, en fazla dört beş saat kasıp sıkılacağım ama gene olsun, ben size gene saatlik rapor veririm, işte kaç tane kastım bir saatte kaç tane oldu diye. Şimdi şöyle örümcek zindanı üçüncü kata girdik. Elimizde kaç tane kart var ona da bakalım. Saatlik olarak hep size paylaşacağım. yüz yetmiş üç tane var. Bismillah dedik diyelim şu an. Ee, bir saat sonra kaç tane olduğunu size göstereceğim. Beyler bir saati e, Bir saatten fazla kastım. Kaptırmışım. iki yüz on dokuz tane olmuş. Yani kasmaya devam ediyoruz. Kaçtı? yüz yetmişlerde bir şeydi. iki yüz yirmiye geldik diyelim. Güzel abi. Devam ediyoruz, gene kasacağız. Bugün onu bir üç yüz dört yüz bilemedim beş yüz yapmaya çalışacağım. Kolay gelsin bana şimdi. <laughs> Beyler videomuzu da burada sonlandıralım. Ee, kaç tane set kastım şöyle göstereyim. iki yüz altmış iki tane. yüz yetmiş tane var desek hadi yüz tane ortalama set kasmışız ki ben kasmaya daha devam edeceğim. Onun da bilgisini vereyim. Bugün onu dört yüz yaparım diye tahmin ediyorum. Ee, Kara Büyü Sura'yla videolar biraz gecikebilir. Yani shorts olarak filan atarım ama tam V S'lik olarak yapmayacağım. Böyle bir on beş gün filan e, V S'lik Sura'dan video gelmeyecek. App çekilişine de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi hadi gidin o zaman.